Dışkılama güçlüğü toplumda genellikle kabızlık olarak tariflenir. Hastanın tuvalette uzun süre ıkınması, tuvaletini yapmaya çalışırken bağırsaklarını yeterince boşaltamaması bir dışkılama problemidir. Sıklıkla bu sorunla ilişkilendirilen tanı bağırsak sarkması veya rektosel olabilir. İkisi birbirinden farklı durumlardır. Rektal prolapsus, bağırsak sarkması, bağırsağın makattan dışarıya sarkmasıdır. Rektosel ise kadınlarda bağırsakların vajen duvarından fıtıklaşmasıdır. Genellikle rektoselin hasta tarafından tariflenen bulgusu tuvalette aşırı ıkınmasından sonra eliyle ön taraftan baskı yaparak bağırsaklarını boşaltabilmesini sağlamaktır. Rektoselde gelişen problem, vajene doğru çıkan fıtığın içerisinde dışkı sıkışır ve anüsten yolu kullanmayarak ön tarafta birikir. Bu birikme aşırı zorlanmaya, ıkınmaya sebep olur. Ancak bu ıkınma istenen etkinlikte bir bağırsak boşaltımına sebep vermez. Rektal prolapsusta ise bağırsak kendi içerisinde katlanarak sarkar ve bağırsağın duvarı dışkının önünde bir bariyer teşkil ederek dışkılamanın, bağırsak boşaltımının gerçekleşmesine engel olur.